Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Sayın Başbakanımızın yaptığı çalışmalar ve gerçekten olağanüstü bir gayretle yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde Barış ve Özgürlük Bayramı etkinlikleri çerçevesinde böyle bir anlamlı tören için hep birlikte burada toplanmış bulunmaktayız. Bir kez daha buradan bütün dünyaya yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile Kıbrıs Türk'ü için bir dönüm noktası olduğunu ve o harekat sayesinde Kıbrıs Türk'ü barış, özgürlük ve hürriyetine kavuştuğunu ve o günden bugüne kırk dokuz yılda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak gerçekten kendi insanımıza güvenli bir yaşam verebilmenin mutluluğu ve bahtiyarlığı içerisindeyiz. Elbette böyle bir düzenlemeye bir kez daha alkışlarımızı tutuyoruz. Çünkü Cengiz Topel'in anıtından sonra gemi konağında burada geçen yıllarda verilen büyük gayretlerle anıt geminin düzenlenebilmesi ve burada sergilenebilmesi ve şimdi de havacılığın bir gereği olarak Kıbrıs Barış Harekatı'na yetmiş iki helikopterle katılmış ve büyük hizmetler vermiş o günün anısına bu helikopterin burada düzenlenebilmesi, burada ziyaretçilerin gösterine açılması büyük bir, e, güzellik olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla emeği geçenleri kutluyorum. Gördüğüm kadarıyla buradaki düzenleme gerçekten mimari açıdan her türlüsüyle yakışır bir şekilde Yavuz Çıkartma Plajı'nın yıllar sonra daha da böyle turistlere, ziyaretçilere açılabilmesi için ve buradaki çevre yolları ile her türlü düzenlemelerle buranın çağdaş, evrensel, çevreci ve elbette barış sinyalinin de verilmesi bakımından fevkalade önemli. Çünkü bizim dediğimiz Kıbrıs Barış Harekatı, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı ile Kıbrıs'ımıza barış gelmiştir. Bu barış hem Türklere hem Rumlara gelmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı olmasaydı bu ülkedeki çatışmalar devam edecekti. İstikrar oluşmayacaktı.
Dolayısıyla burada bütün dünyaya verdiğimiz mesaj, haykırışımız Kıbrıs'ta barışın devamı için, güvenliğin devamı için mutlak surette Kıbrıs'ın gerçeklerine göre bir anlaşmanın olabilmesi, o anlaşmanın da temelinde iki ayrı devletin işbirliğini gerektirecek, o şekilde bir düzenlemeyle ancak bir anlaşmanın olabileceğini, dolayısıyla yeni siyasetimiz egemen eşitlik ve eşit ulusal statü, bunların teyit edilmesiyle ancak Kıbrıs meselesinin bir anlaşma için müzakere edilebileceğini, bu vesileyle bugün de yirmi Temmuz'umuzda bu mesajı bütün dünyayla paylaşacağız.
Takdim ediyorum. Kabulünü arz ederim.
Tamam.